Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizler sizler için dünyada birçok otomobilin ilk Türkçe incelemesi ve incelediğimiz neredeyse tüm arabaların son hız testini yapan Türkçe tek kanalız. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şu an arkamda gördüğünüz araç ise Renault Kangoo iki bin yirmi bir. Yine dünyada ilk Türkçe inceleme videosuyla karşınızdayız. Renault bizleri çok bekletti ama gerçekten harika bir otomobil çıkarmayı başardı. Hem ailelere hem de mini işletmelere hitap edecek bir Renault ile karşı karşıyayız. Renault Kangoo iki bin yirmi bir yılında yenilendi. Bizleri oldukça çok bekletti. Özellikle far tasarımı muhteşem olmuş. Farın üst kısmında led bir şerit yer alıyor. Farın iç kısmı ise üçe bölünmüş. Tamponun alt kısımlarında ise yine sağ ve solda sis lambalarımız yer almakta. Tamponun kenarlarına ise boşluk koymuşlar. Oldukça hoş gözüktüğünü söylemekte fayda var. Ön panjurumuz ise Renault Captur'dan görmeye alışık olduğumuz şekilde piyano bilek kaplama yapmışlar. Bu Renault Kangoo'da da oldukça hoş gözüküyor. Yani bu arabaya da uymuş. Tamponun alt kısımlarında yine deliklerimiz var. Delikli ızgaralar. Renault bizi çok bekletti ama gerçekten beklediğimize değdi. Şunu da belirtmek istiyorum. Tamponun hemen şu kısımlarında ön panjur alt kısmında ve tamponun alt kısmında ise öndeki aracı takip için gerekli sensörleri barındırmakta. Yani hız sabitleyicinizi açtığınızda öndeki araçla mesafesini ayarlayıp ona göre hızını düşürtüp yükseltebiliyor. Renault'umuzu yandan da bir hızlı bir şekilde inceleyelim. Bu aracı incelemek için bekleyen çok YouTuber var. Fakat ilk incelemeyi biz yapıyoruz. Renault Kangoo yandan da oldukça şık. Özellikle cam etrafını piyano bilek kaplamışlar. Bu da oldukça güzel bir görüntüye neden olmuş.
Renault Kangoo iki bin yirmi bir benim gönlümü çaldı. Bunu belirteyim. Yine aynalarımızın üzerine küçük led lambalar koymuşlar. Bu da tabii yandan bakıldığında dikkatleri çekmeyi başarılı. Renault'umuzun jant ebatı ise iki yüz beş altmış R on altı ölçülerine sahip. Şöyle arka kısmına doğru gelelim. Arka kısmı da ön kısmı gibi can alıcı. Bunu belirtmekte fayda var. Gördüğünüz gibi tamponun alt kısımlarında park sensörlerimiz yer almakta. Şu arka stopların çerçevesi, yani gündüz ışıkları falan led yapmışlar. Işıklarımız gördüğünüz gibi normal halojen ampul kullanmışlar. Fakat çerçevesi led olarak kaplanmış. Şu açıdan da göstereyim. Bu tam dolu paketi değil. Boş sayılabilecek bir Renault Kangoo. Ama yine de bu donanım paketiyle bile alınabilecek bir araç. Şimdi gelin hep birlikte içini bir inceleyelim. Nihayet Renault Kangoo iki bin yirmi bir modelle birlikteyiz. İç tasarımı da dış tasarımı gibi oldukça hoş ve dikkat çekici. Özellikle yeni direksiyon bu Renault Kangoo'ya çok yakıştığını söyleyebiliriz. Sağ tarafa multimedya sistemini kontrol etmek için bazı tuş takımları koymuşlar. Sol tarafta ise hız sabitleyici ya da sürüş modlarını değiştirebileceğimiz bir tuş takımı koymuşlar. Oldukça güzel. Şu direksiyonun çevresi ise piyano bilek kaplama yapmışlar. Ekranımız ise şu şekilde küçük bir dijital ekranımız var. Onun yanında ise analog saatlerimiz. Şöyle torpidonun orta kısmına doğru gelelim. Bizi bir teyip karşılıyor. Dileyenler navigasyon paketlisini alıp bu kısımda navigasyon olan modelini satın alabilirler. Aynı zamanda onun görüntüsünü de birazdan sizlerle paylaşacağım.
Arkadaşlar, multimedya sistemini merak edenler için göstermek adına bu videoyu da araya koyacağız. sekiz inçlik bir multimedya sistemi var. E, görüntü kalitesi az önce açıktı. Adam anahtarı alınca bir daha kapandı. Unuttum da söylemeyi. Görüntü kalitesini şöyle diyeyim. Aynı Dacia'lardaki gibi, belki aynı ekran bilene olmuş olabilir. Fena değil yani. Orta yollu bir şey diyeyim size. Onun haricinde start stop'umuz var. En full paketlerinde. Aracımızın fullünü aldığınız vakitte on yedi inçlik bu jantlarla geliyor. E T N S paket diye. Karanlıkta gerçekten çok güzel gözüküyor araba.
Sizlerle paylaşacağım. Bir alt kısımda ise bazı tuş takımları var.
Hadi görüşmek üzere.
Bu tuş takımları üzerinden koltuk ısıtıcıyı açıp kapatabiliriz ya da park sensörlerini açıp kapatabiliriz. Oldukça ergonomik bir tuş takımı koymuşlar. Bunun aynısı Renault Arkana modelinde de karşımıza gelmişti. Alt kısımda ise analog bir klima paneli var. Bir alt kısmında ise temassız şarj özelliği olan telefonlarınızı şarj edebileceğiniz bir şarj istasyonu var. Şanzıman yani vites kolumuzun yanı yine piyano bilek kaplamışlar.
Oldukça güzel gözüktüğünü söylemekte fayda var. Orta konsolda alta doğru devam ettiğimizde ise bizde bir kaplama gözü karşılıyor. İki tane de bardaklığımız var. Oldukça yeterli büyüklüğe sahip. Hemen kolçağımızı açalım. Kolçağımız da yeterli derinlikte, neredeyse bir kol girecek kadar iş görecektir. Torpido tasarımından özellikle bahsetmek istiyorum. Oldukça şık, oldukça güzel. Şu kısmı ahşap kaplamışlar. Sanırım plastik bir malzemenin üzerine ahşap kaplamışlar. Yine de çok güzel gözüküyor. Menfezlerimiz ise kaliteden ödün vermemiş. Oldukça kalite, kaliteli olduğunu söylemekte fayda var. Artık yeni araçlarda torpido ise bu şekilde çekmece usulü geliyor. Bence çok daha iyi eskisine nazaran. Çünkü eski sistemlerde çekmeceler kırılabiliyor. Torpido gözlerinin kapakları kırılabiliyor zaman içerisinde. Torpidomuza şöyle göz atmaya devam edelim. Şurada geniş bir saklama alanımız var. Renault Kangoo iki bin yirmi birde say say özellikler bitmiyor. Yine torpidomuzun üst kısmında bir gözümüz var. Saklama gözü. Aynı zamanda yüz yirmi watt çıkış destekli bir çakmaklık ve iki tane de U S B girişimiz mevcut. Renault Kangoo'larda artık standart olarak telefon tutacağı da geliyor. Şu alt kısmı da hemen size söyleyeyim. Burada da sürüş modları ile ilgili bazı tuş takımımız var. Oldukça tuş takım yerleri ergonomik, kullanıcıların ulaşabileceği yerlerde. Şöyle üst kata doğru gidelim. Üst katta çok büyük bir saklama gözümüz, ticarilerde olmazsa olmazımız. Umarım görebilmişsinizdir. İki tane mikrofonumuz var. Yine güneşliklerimizde aynalarımız var. Şöyle göstereyim. Üst kısımda yine sos panelimiz, ışıklandırmamız, hepsi yerli yerinde. Gerçekten Renault Kangoo'yu bu sefer harika yapmışlar. Özellikle mini işletmeler için tam bir çözüm sağlayacak bir araç. Aile olarak, yani çocuklu ailelerin de kullanabileceği çok güzel bir araç olduğunu söylemek istiyorum. Şu kapı döşemelerini göstermek istiyorum size. Hemen kapı kollarını, kapı döşemelerini inceleyelim. Buralar sert bir plastik malzemeden yapılmış. Ticari araçlarda olmazsa olmaz. Bu şekilde olması gerekiyor. Yoksa çok erken eskime belirtileri gösterebiliyor. Burada ise cam kontrol modülümüz var. Üst kısımda ise elektrikli aynalarımızı kontrol edebileceğimiz bir modül var. Koltuk tasarımımız bu şekilde. Hemen kardeşim sen otur bir, hemen koltuktan bize boy ver.
Şu an senin oturma pozisyonunda ayarlı. Gayet iyi sürüş pozisyonu falan. Videoda şunu söylemek istiyorum abi. Ben arabaya gerçekten bayıldım.
Benim de çok hoşuma gitti.
Bu araç arkadaşlar satacak. Yani Almanya'da da satar, Türkiye'de de satar. Şahsi bile <laughs> çok rahat alabileceğim bir araç.
Şimdi abicim ben seni şöyle geniş arka mekanımıza alayım.
Süper. Olması gerektiği gibi diz mesafesi zaten bu araçlarda genelde çok oluyor.
Bu, bu aracımız tanıttığımız Ioniq beşten sonra en geniş arka diz mesafesine sahip olan araç.
Bunda da öyle. Ve çok modern yapmışlar abi.
Ama tavanı ise yani herhalde iki buçuk metrelik bir insan bile oturabilir.
Bak abi şunu söylemek istiyorum bu araçta. Yani şu ortaya zaten göstereceğiz. Yine bu Kangoo'da yeni kasada elektrikli camlar geldi. Bak abi iki tane U S B koymuşlar girişi. Bir de çakmaklık. Çok güzel bir düşünce abi. Burasında böyle ufak tefek aparatlarınızı koyabiliyorsunuz.
Ve kapı arasını bir göstereyim diyeceğim de dur bakalım. Az çektirelim şunu. Gördüğünüz gibi elektrikli camlar arka kısımda artık var.
Geldi artık bu kasada.
Şimdi, şimdi abicim bir dışarı alayım, bir de boşken içerisi gözüksün.
Çok güzel yapmışlar ya.
Yani çok rahat bir şekilde üç kişi oturursunuz. Bu araç hem küçük işletmelere hem de ailelere hitap ediyor diyebiliriz. Şimdi
Sağlı sollu bir de sürgülü kapı var abi. Bunu standart olarak sağlı sollu hepsinde geliyor. Onu da belirtelim. Yani ben arabayı çok bayılıyorum ya.
hemen aç bir bagajı abicim.
beş yüz otuz litre civarında bir bagajımız var abi.
Tabii en büyük özelliği koltuklar yattığında ise iki bin otuz litre, şu haliyle bile çok geniş var ya, özellikle şu nasıl kalkıyormuş, kaldıralım şunu.
iki bin otuz litreye çıkıyor bu da. Burada yine çakmaklığımızı koymuşlar.
Sol tarafta çakmaklık, burada yine birkaç gözümüz var. Herhalde malzeme koymak için yeterli olacaktır. Araya sıkıştırmalık. Aynı gözden yine sağ kısımda da var. Aracımız oldukça geniş bir bagaj hacmine sahip. Şunu şöyle kapatalım. Oldukça geniş. Özellikle çocuklu aileler bunu satın almak isterse ticari, evet, mini işletmeler için ya da aileler için de kesin çözüm diyebilirim.
Ticaret yapacak insan. Şunu yine söylemek istiyorum abi. Bu Renault'u tam yapmışlar. Yani araba iç tasarım olarak, dış tasarım olarak şu anda bu da yine dünyada ilk Türkçe inceleme ama piyasada da yok. Şu anda biz yani e, YouTube'da işinde olduğumuz için arkadaşlar, aldığımız için arabayı millet de sağdan soldan yeni gördüğü vakit bakıyor, ilgi de çekiyor. Kapamamızı yapalım bagajımızı. Yine buraya bu tutma aparatı koymuşlar abi. Ve hiç yormuyor insanı. Ufak bir sertliğimiz var.
Şimdi test sürüşüne geçelim. Hadi gelin hep birlikte. Nihayet beklenen araca kavuştuk kardeşim.
Aynen öyle abi.
Öncelikle hemen kardeşlerimize bir fiyat ver bakalım.
Abi bu aracımız yirmi yedi bin euro. Şu gördüğümüz paket ve yirmi dokuz bin euroya kadar çıkıyor. Aslında yirmi dokuz bin küsurat, otuz bin diyelim biz buna. otuz bin euroluk arabadaki farklar ne diye sorarsanız arkadaşlar start stop geliyor.
Multimedya sistemimiz, navigasyon, büyük bir ekranımız geliyor. Geri dönüş kameramız geliyor ve on yedi inçlik jant lastik seçeneğimiz geliyor. Yani bence abi şunu söylemek istiyorum. O kadar az fiyat arasında o kadar paketi almak daha mantıklı. Değil mi? üç bin euro civarında, iki bin euro civarında para veriyorsun. Navigasyon alıyorsun. Geri dönüş kamerası alıyorsun. Jant lastik yani on yedi inçlik.
Yani fiyat aralığında evet.
Evet.
Yani iki üç bin euroya, gerçi Türkiye'de de otuz kırk milyar yapıyor.
Hı hı.
Vergisi falan elli milyar falan, o, o, ona bir şey diyemiyorum.
Yine uygun.
Ona bir şey diyemiyorum.
Tabii aslında yine uygun abi.
Ama Almanya için yani iki üç bin lira fark verip de bu donanım alınabilir. Şimdi sürüşe geçmek istiyorum. Beni çok şaşırttı.
Beni de hatta
Neden? Şu an gördün değil mi? O yeni yapılan asfalta girdik.
Evet abi, ben de camı kapayalım.
Arkada bir maz-, arkada bir malzeme vardı. Bir tek o zıpladı. Onun dışında süspansiyonlar çok iyi gibi. Çok iyi gibi.
Yani ben şunu söyleyeceğim abi, bu araç beni oldukça şaşırttı ve şöyle düşünüyordum. Renault bu zamana kadar niye bekliyor? Ford'u, Ford kasasını yeniledi, Volkswagen yeniledi, hepsi yeniledi. Bir Renault kalmıştı. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, Renault tam gelecek.
Evet.
Şuradaki abi kalitelere, yani her şey kaliteli diyor, duruyor. Krom yapmışlar. Yani burada yine ahşap görünüm sağlamışlar. Yine şuralar falan da güzel. Piyano bilek, yine direksiyonda piyano bilek. Ve beni şaşırtan çak U S B girişi çok abi bu arabada.
Her tarafı kaplı. Evet.
Arkada iki, evet arkada iki tane var.
Multimedya sistemi oldukça geniş.
Yine çakmaklık, yine önde var, yine orta konsolda var. Yani koyabildikleri yere U S B ile çakmaklık koymuşlar. Ve şunu söyleyeyim abi, şu anda kaçta gidiyorsun?
Şu an seksenle gidiyorum. Unutmadan şunu belirtelim. Bu benzinli bir üç benzinli yüz otuz beygir iki yüz kırk N M tork üreten motor, altı ileri şanzımanımız var. Videoyu başladığımızda dış, dış çekimde söylemeyi unuttuk bunu. Ortam biraz kalabalıktı orada. Ama motora göre yani yüz otuz beygir az bir beygir değil.
Evet.
Ticarilerde tabii ki şanzıman oranları, diferansiyel oranları farklı olduğu için hızdan ziyade yük taşımaya yönelik hızlar yapıyor bu araçlar. Şimdi mesela altıncı vitesteyim. seksenle gidiyorum, bin sekiz yüz devir.
Evet.
Test aracımız bu arada yedi nokta beş litre benzin tüketmiş. Test aracı için normal mi? Bana kalırsa normal.
Normal abi, tabii ki herkes basıyor ve diğer motor seçeneklerini de söyleyeyim. Şimdi insanlar merak edebilir. Bir, senin dediğin gibi bir nokta üç abi yüz otuz beygirlik bir motorumuz var. Sonra arkadaşlar yine bir nokta üç T C diye yüz beygirlik motor seçeneğimiz var. Sonra iki tane bir nokta beş yetmiş beş beygirlik ve yine bir nokta beş doksan beygirlik dizel seçenekleri.
Toplamda dört tane abi. Yani e, beygir seçeneği diyelim. Çünkü iki tane bir üç, iki tane bir beş dizel yönünde.
Evet. Fakat Almanya'da mesela dizeli yok bunun.
Dizel Almanya'da yok, panel vanlarında var. O da videomuzda vardı Renault Expert'te. O Kangoo değil aslında, bildiğin Dacia gibi. O da kapalı panel vanlarında vardı. Bu araçlarda yok ama abi gerek de yok.
Ama
Bu yakıtları sağlıyorsan.
sana, sana bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsun ben uzun süre Scenic kullandım. Hani Scenic de yüksek.
Hı hı.
Ee, şimdi aile arabası olarak alınabilecek bir araba. Şimdi ben buna binince ben ticareten falan çıktım işin aslında.
Bak konforu görüyor musun?
Baksana.
Yani bu araç ticareti genişletmişler.
Baksana abicim. İnkar ed- Şuradan çıkalım abicim istersen.
Tamam abi.
Burası da Füssen otobanı diyor.
Otoban sonu testimizi nasip olursa onu da gerçekleştirelim.
Evet. Yani bir aile babası olarak söylüyorum. Üç tane çocuğum var yani. İmrendim bir an yani keşke böyle bir şey imkanım olsa da alsam mı diye içimden geçirmedim değil.
Evet.
Çok konforlu lan.
Konforlu, koltukların yapısı güzel, koltuklar kalitelidir.
Çok konforlu.
Yani böyle oturduğunda belini falan ağrıtacak gibi değil. Ya içerideki mesafe çok iyi. Şu aralardaki boşluk görsel olarak da insanın e, gözüne çok güzel geliyor.
Kesinlikle ucuz araba şey vermiyor. Mesela Dacia'ya bindiğinde hissediyorsunuz bunu.
Kesinlikle vermiyor. Evet.
Mesela kapı döşemeleri Dacia'da plastik ama malzemesi bile uzaktan bakıştığında ben ucuzum diyor ya.
Evet.
Ama Renault'daki plastik çok daha farklı gözüküyor.
Çok. Evet. Yani güzel yapmışlar abi. Tasarım olarak, şu iç dizayn olarak çok güzel. Bir de bunun multimedya ekranlısını düşün.
Evet.
Hepten güzel olur. Yani izolasyon olarak da biz bu aracı seninle kullandık ufaktan da olsa az da olsa. Yine izolasyon da iyi. Otobana çıktığımızda da zaten söyleyeceğiz. Yani ar- artı abi arkaya, evet arkadaki art- olması lazımdı zaten.
Motor da çok güzel yalnız ha.
Arkadaki camlar da elektrikli. Yani o da ayrı güzel bir detay. Zaten bunu ilk Fiat Doblo getirmişti. Yani bu aracı artık ticaretten çıkarıp binek aile otomobil kısmına sokmuşlar.
Şey benim hoşuma gitti abicim mesela. Kimi arabalarda biliyorsun yüz kırk beygir de olsa bu turbo açma muhabbeti gazı verince hemen yemiyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi bunda şimdi lambalarda ufaktan bir ara gazı çektim mesela.
Hı hı.
Anında şipşak.
Aynen öyle.
Sanki hani atmosferik motormuş gibi çok iyi ayarlamışlar dengeyi.
Hı hı.
Abi sakın buralar seksenlik olmasın.
Öbür taraftan çıksaydık sınırsız otobandı düz. Normal naviyi takip etseydik. Buraya kadar sanırım.
Ay.
Sıkıştır abi biraz.
Şimdi o yol açılıyor sanırım.
Hı hı.
Kameramızı abicim istersen alıp şöyle bir koyalım. Ara lambalar falan gözüksün.
Tamam.
Çünkü arkadaki kameradan gözükeceğinden pek emin değilim.
İyi.
Nasıl?
İyi abi. Yapıştır.
Dibine kadar gidiyorum.
Abi aracı sıkıştırmadıkça motor sesi de aslında çok yok. Sıkıştırdığım vakit geliyor.
Yok, biz şu an hani bir en azından şu yol müsait olduğu kadar deneyelim.
Evet.
Çünkü son iki üç arabamızda deneyemedik. Hani demiştim ya sana, kimi arabalarda beygir olsa bile hıza yönelik değil, yük taşımaya yönelik.
Evet. Hı hı.
Bu da onlardan biri. Mesela uzun yoldaki performansını göstermek için altıncı vitese takıp üç bin devre sabitleyelim. Hızımız yüz kırk. Bu da yakıt ekonomisine oldukça fayda sağlayacaktır.
Aslında üçüncü. altıncı viteste yüz kırkta üç bin devirme.
Evet, çok iyi.
Çok iyi abi. Yani yakıt tasarrufu için çok iyi.
Mesela beşe hemen iteledik. Yalnız sönümlemesi çok güzel.
Arabanın bak abi çukurlardan geçiyorsun.
Çok iyi, çok iyi.
Yani bu süspansiyon olayını Renault bu araçta gerçekleştirmiş, iyi yapmış. Frenler nasıl abi? Direksiyon hissiyatı falan.
Direkt kullandığımı kullandığımı anlamıyorum ki, çok güzel.
Ben de kullandım. Direksiyon güzel. Heh, evet. Yumuşak bir direksiyonu var.
Ama hızlandıkça tabii yine sertleşiyor.
Evet. Yine sertleşiyor. Ama abi süspansiyon olayı bu, olayı bu arabayı tutmasını sağlayacak. Ama şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Ama
Üstten rüzgar sesleri gelmeye başladı farkındaysan.
şu kısımdan evet.
Evet. Arkadaşlar aynalardan ses gelmiyor. Çok garip. Lastik sesi de gelmiyor. Şu an kaçtasın abi aşağı yukarı? yüz otuz.
yüz otuz.
Yani şu bilene binek araçlara göre iyi ama rüzgar gerçekten şu ön camdan bir yerden ses geliyor.
Evet.
Bizim belki test aracımız da olabilir. Bilmiyoruz. Ama lastik sesi yok. Bak aynaları büyük abi. Ayna sesi yok.
O rüzgar sesi normal abicim. Araba yüksek, yüksek, yüksek araçlarda hem bunu yaşıyoruz.
Ama dışarıda rüzgarlı abi biraz. Onu da söyleyelim. Çıkışı yapalım abi.
Burada çıkış yok. Park galiba burası.
Ya parkmış doğru.
Burada çıkış yok.
Abi yalı şeyi görüyor musun böyle direksiyon oynadığında?
Ama tutup da böyle yüz kırk yüz ellideyken arabayı böyle yapmayın.
Sen yumuşak.
Salıyor, salıyor.
Evet. Salıyor yani.
Türkiye'de ilk, hatta dünyada ilk Türkçe tanıtım, aynı zamanda son hız gazlama.
yüz yirmi abi. Abi toparlama geçelim mi veya nasıl?
Bir bakayım dedim de iyi. Şey, bu yeni sistem A B S'ye bilemedim.
Ne, sence nasıl abi?
Koyuyor, tık yapıyor ya.
Bana biz zaten bizi herkes biliyor. Biz çok iyi arabaları da kötüyse söylüyoruz.
Evet.
Bizde böyle marka takıntılığı yok. Ben şunu söylemek istiyorum abi. Motor performans olarak iyi. Kötü değil. yüz otuz beygir. Tam yüz otuz bir, yüz otuz beygir gibi gidiyor.
Evet.
Ne böyle yüz on beygir gibi ne de yüz elli beygir gibi.
Öyle değil, kesinlikle yok yok.
Evet ve klimamız da açık. Bunu da belirtelim bastığımız dönemlerde. E, motor hakkını veriyor. Yakıt olaraksa yedi altıya çıktı. Yakıt da bence iyi. Bu arabayı düzgün kullanırsan yedinin altına çok rahat indirirsin. Yani bu arabada bin beş yüz kiloya yakın bir araç.
Test araçlarını biliyorsun zaten hep böyle üze üze kullanıyorlar.
Evet.
Süspansiyonlar abi benden kesinlikle geçer not aldı. Hem şehir içinde hem şehir dışında, yani hem otobanda hem normal şehrin içinde. Süspansiyonlar da okey. İzolasyon da aslında yüz otuz, yüz ona kadar gerçekten çok iyi. yüz otuzda da iyi, yüz kırkta da iyi ama yalnız üstten aynadan ses geliyor. Bunu söylemek istiyorum. Yapıştır abi. Kanalımızın isminin hakkını vermek istiyorum.
Şu an dördüncü vites.
Vites at.
Dedim belki red line'e girer. Kesici var mı diye ama yok.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz. Böyle başka bu arabayla hız videosu çeken insan var mı abi?
Bir tek biz varız. Dur şuradan şeyi kapatayım. Tamamdır. Şu yol, yolda tutma sistemi var ya.
Vites at istiyorsan.
Abicim hız denediğim için vitesi atmıyorum.
Renault'cuk kayır bakayım canım. <laughs>
Kaç yapacak? iki yüz.
iki yüzden ötesi yok gibi.
iki yüz.
Yüksek hızlarda bile ne güzel abi. Önü tamam bükülüyor. Bükülmüyor değil ama olacak da yani.
Hani ralli, hani ralli arabalar freni koyunca şöyle bir şey yapıyor ya.
Evet. Bükülüyor yani ama bükü-, bükülmesi de lazım. Zaten esnek bir araç. Görüyorsun değil mi uyarıları falan?
Ya. Aslında mesafe de var ama kameradan şey gözüküyor işte, yakın gibi gözüküyor.
Evet. Şu hızlar, şu anki hızın kaç abi? yüz yetmiş. Bir şey diyeyim mi?
yüz yetmiş bu bölgede rüzgar yok, biraz daha az.
Evet.
Orası çok açık alanda.
Ama şu an lastik, bak rüzgar sesi kesildi, lastik biraz hafiften geliyor. Ya ben şunu demek istiyorum.
Hafiften.
Bu aracın ticari klasmanına göre izolasyonu yine iyi.
Klima kapalı, tamamdır.
Klima kapalı.
Söylemek istediğim şu özet olarak, bu arabayı düşünen arkadaşlar mutlaka bir bayiye gidip test sürüşü yapsınlar. Hiçbir aracı test sürüşü yapmadan almayın.
Evet.
Her gün bu araçlar bizi yanıltmayı başarır. yüz doksan altıncı viteste basarsanız kalıyor.
Görüyor musun reşitliğe?
beşte sıkıştırmak gerekiyor.
Yol bak, direksiyonu bırakıyorsun. Reşitlik normalde yine rüzgarda oluyor. Yine iyi. Ama bak rüzgar vurduğunda görüyorsun değil mi?
Baktım şey var mı diye böyle de hani rüzgardan aşırı etkilenmiyor.
Yüksek olmasına rağmen. Bu arada bazı arkadaşlar çekim kalitelerine de inmiş. O kameranın arkasındaki şahıs benim. Yani biz de ancak bu kadar edit yapabildik gibi, değil mi abicim?
Evet.
Biraz daha gün geçtikçe inşallah daha iyi olacak.
İyi olacak inşallah.
Çekim açılarımız daha iyi olacak.
Hı hı.
Ekipmanlarımız daha da genişleyecek inşallah.
Evet. Şu anki imkanlar bunu gerektiriyor arkadaşlar.
Bunu. Evet.
Abi buraya biz Hyundai Bayon'u çekmeye gelmemiş miydik?
Şu kamerayı şöyle koyalım. Bana da öyle geldi ama.
Sanki Hyundai Bayon için biz buraya geldik diye hatırlıyorum. Ha, Bayon'u da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bana da orası gibi geliyor.
Onda kaç yapmıştık abi? iki yüz on muydu? Yok, iki yüz.
Onun vites aralığı efsaneydi.
Yani o bir litreye göre bizim test ettiğimiz araba yani çok çok iyiydi.
İkinci vites yüz yirmi yapıyordu.
Ya kaçtı? yüz müydü? yüz yirmi hatırlamıyorum tam ama.
yüz yirmi yapıyordu. yüz yirmi değil miydi?
Hatırlamıyorum ama çok iyi uzuyordu abi o bir litreye göre.
yedi yediye çıktı. Yani bu kadar basmaya hiçbir şey.
yetmişlik yol abi. Tabii ki de hiçbir şey.
Bizim arabamız nerede? Arabamızın yanına gitmemiz lazım.
Bayiye gidelim.
Şimdi video umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu artık yavaş yavaş sonlandıralım. İnşallah yeni araçlarımız gelecek. Kanalımıza abone olmayı tekrar edelim. Unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı abicim?
Evet. Abi merak edenler olursa yorumları yazsınlar.
Evet.
Zaten cevaplıyoruz. Hani bizim unutmuş, unutmuş olduğumuz şeyler de olabiliyor.
Evet.
O anki stresten, telaştan.
Evet.
Zaten yorumluyor, e, cevaplıyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz seviniriz. Abone olun size zahmet. Diyeceklerim bu kadar.
Değinmediğimiz, şunu belirttim, değinmediğimiz bazı noktalar olabiliyor.
Hı hı.
Haklısınız sevgili dostlar. Şimdi geldiğimiz yerde arabayı çok geç saatte teslim alıyoruz.
Hı hı.
Geç saatte teslim alınca da işte zaman problemi oluyor ya da işte şehir içi çok sıkışık oluyor. Anlatacağımızı bu sefer bazen bocalayabiliyoruz, unutabiliyoruz.
Çünkü hep uzağa gidiyoruz. Şimdi bizi arkadaşlar da zannediyor ki, yani şunu düşün, dört yüz seksen kilometre gittik, dört yüz seksen kilometre daha bir daha evimize doğru gideceğiz.
Şimdi bu araba dört yüz seksen kilometre öteden geldik.
Zaman geçiyoruz. Burada bir de şöyle durum var. Biz her zaman dünyada ilk inceleme yapabilmemiz için abi bu araçlar arkadaşlar gittiğiniz bayilerde test edemezsiniz. Biz böyle yani ne diyeyim kılla çek şeyle cımbızla çekiyoruz değil mi abi?
Evet, evet.
Konuşarak ederek alıyoruz. O yüzden zamanda kısıtlı oluyor. Adamlar bizim için plakasını kırmızı hani e, kiralık plaka gibi düşün. Öyle plaka yapıyorlar, uğraşıyorlar ama bunu da kısa zaman içinde bize yaptırıyorlar.
Evet.
Nasip olursa ne oluyor abi? Bu araçlar bir iki ay sonra piyasaya yayıldığı vakit istersen bir daha yine bir çekeriz.
Evet.
Hatta dolu versiyonunu çekeriz.
İnşallah.
Nasip olursa öyle yaparız. Benden bu kadar abi. Arabaya not vereyim hemen. Konfor on üzerinden dokuz hak ediyor mu?
Ticari olduğu için hak ediyor.
Ticari için hak ediyor.
Motor on üzerinden o da dokuz diyeyim. Performansına yakın. Yani yüz otuz beygir.
yüz otuz beygir ve iki yüz kırk N M'lik zaten bir motor var.
Evet. Evet. İzolasyon yüz on yüz yirmiye kadar on üzerinden on.
Evet.
Ondan sonra şu camdan dolayı ses geldiği için o zaman on üzerinden sekize doğru, yediye doğru düşüyor. yüz elliden sonra da bir daha çıkıyor.
Evet.
on üzerinden sekize doğru, dokuza doğru. Genel olarak güzel. Alır mısın abi?
Kesinlikle.
Evet, benim de böyle bir arabaya ihtiyacım olsa arkadaşlar gerçekten ben de alırım. Diyeceklerim bu kadar. Artık bitirelim. Çok konuştuk. Araba çünkü hoşumuza gittiği için bizi devamlı konuşturuyor.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kalın sağlıcakla.